Merhaba arkadaşlar. İlk önce size malzemeleri tanıtacağım. Bugün bir deney yapacağız. Bunun için bir kap, siz e, bardak da kullanabilirsiniz. Sulu boya, taş ve bir kağıda ihtiyacımız var. <coughs> Sulu boyamızı açıyoruz. Ve ben şimdi burada olan renkleri yapıyorum. İlk önce beyaz. Beyaz da orada var. Eğer sizin böyle taşlarınız yoksa pomponla yapabilirsiniz. Düğme yerini istediğinizi kullanabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Şimdi yeşil yapıyorum. Taşlarımı üstüne yerleştiriyorum. Ve bu şekilde daha sonra söyleyeceğim bir şey var. Ee, aralık yapıyorum çünkü taşlarım biti, bitmesin diye. Eğer taşlarım yok, pomponla yapmaya devam edeceğim. Biterse. Son bir tane kaldı, onu da yerleştireyim. Ve şimdi ben sarı yapıyorum. üç dört tane sarımız var. İki kaldı bunu alınca. Eğer bunu da alırsam bir kalıyor. Son bir tane kaldı. Şimdi ben turuncuya başlıyorum. Bunu siz boyalar kuruduktan sonra da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. O size bağlı. Siz yanlarına da koyabilirsiniz. Ben üstüne koydum. Şimdi sıra geldi kırmızıya.
Arkadaşlar sizin bu renkleriniz yoksa başka renklerde de yapabilirsiniz. Taşlarınız yoksa düğmeleriniz varsa düğmeden de yapabilirsiniz. Renkli değilse beyaz yapabilirsiniz. Renkli sulu boyalarınızla renklendirip ya da istiyorsanız direkt taşları koyabilirsiniz. Evet, e, turuncular, kırmızılar da bitti. Şimdi sıra geldi maviye. Bir, bir açık mavim var. Bir de lacivertim var. Siz buna koyu mavi de diyebilirsiniz. İyi kullanmam lazım. Bir tane buraya. Şimdi e, etrafını renklendirmek istedim. Mavi alıyorum. Baskı baskı baskı. Yeşil. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimimiz bu kadar. Çok az bir süremiz kaldı, bitmek üzere. Ondan hemen e, size bir, bir çalışma da gösteriyorum. İstiyorsanız siz sadece benim gibi böyle baskılar yapabilirsiniz. Ve ben pembeyle de şöyle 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 desenler yapmak istedim. Ve arkadaşlar sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.